Artık dünya rekorunu yapacağım be. Ya yapamadım. Küçük çocuk olarak. Bombardiro krokodilo tum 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 savur. Ya. Normal birinci sınıf çocuğu. Neyse ya, idare ederiz baksanıza. Yam yam. Şimdi en büyük yaşlardan. Aman Durun, durun. Bu ne lan ben? Abi ne? Ben kız mıyım lan? Bak bu yumrukla seni var ya. Ana sınıfı. Sonraki sınıfa gitmeyendi. Ben astronot mu olacağım? Yerden korkukluğum var benim oğlum. Bak. Kendimi öldürürüm ben o zaman ulan. Amına koyayım. Anne.